Yumurta tavuğunda doğru ırk seçimi, doğrudan kar zarar demek. Gezen mi kafes mi? Hızlıca netleştirelim. Önce kriterler. Yıllık yumurta, yem tüketimi, yumurta rengi pazar, mizaç, dayanıklılık ve iklim uyumu. Irk kıyası, verilere sadık. Ligorin, Leghorn. Yılda 300 ile 320 yumurta. Günde 105 ile 115 gram yem. Yumurta kabuk rengi beyaz. Lohman Brown. Yılda 300 ile 320 yumurta. Günde 110 ile 120 gram yem. Yumurta kabuk rengi kahverengi. Atax. Yılda 220 ile 260. Günde 120 ile 130 gram yem. Yumurta kabuk rengi kahverengi. Tinted Coral. Yılda 300 ile 330 yumurta. Günde 100 ile 110 gram yem. Yumurta kabuk rengi açık kahve, krema. Kafes üretimde hedef: maksimum verim, düşük yem, güçlü kabuk. En mantıklı tercih Ligorin veya Lohman. Uzun süre yüksek yumurtlama, uniform sürü yönetimi, daha az kırık, stres toleransı.
Gezen sistemde odak, dayanıklılık, sakin mizaç, dış ortam adaptasyonu ve pazarda sevilen kabuk rengi. Öne çıkanlar Tinted Coral ve Atax. Bazı çiftliklerde Lohman da olur. Sahada dirençli, uysal, mobil, doğal yemlenmede verimi korur. Özet: Kafes, Ligorin, Lohman. Gezen, Tinted Coral slash Atax.
Doğru ırk eşittir daha çok yumurta, daha az yem. Bu tarz bilgilendirici içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayın.